Ben Serkan Çakır. Hiç unutmadığım an şu var. Biz şehri ilk açtığımızda verdiğimiz ilk açılış dansı müziği. Ben ve benimle beraber orada duran bütün ekip arkadaşlarımın gözlerinin dolduğu anı hayatım boyunca unutmayacağım.
Zaten burada uzun yıllardır çalışmamın en büyük nedeni çocuklar aslında. Çocukların burada yaşattığı duygular, heyecan, bize verdiği, hatta bize öğrettiği, bizim de onlardan öğrendiğimiz, bizim de öğrettiğimiz konulardan dolayı, burada en yani bana verdiği heyecandan dolayı bu yüzden burada çalışmaya devam ediyorum.
Daha fazla takım çalışması, daha fazla ekip ruhu, çocuklarla olan etkileşimin mutluluğunu size hissettirdi.
Bir gün boyunca KidZania'da bir aktivitede çalışmak istesem bu itfaiye aktivitesi olurdu. Çünkü kutsal bir meslek.
Birlikte çalışmak, ekip olmak. Çünkü en önemli olguların bu olduğunu düşünüyorum. Ekibin ne kadar güçlüyse sen de o kadar güçlüsün.